Ero sen bana bırak. Oynuyorum hayatı Monopoly. Yanımda Prenses Dolly Dolly. İngiliz çok iyi, sorry mori. Top içiyoruz cigara koli koli. Suratına bakmam untela satman. Avrupa çok kat dirilci gangam vakvan vakvan gam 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 vakvan Roma. Bagdat Bagdat trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompakt tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam. Mahalle sarar çinga çinga. Tarıyor baba zinga zinga. Çözmeden Alaaddin da lambayı. Dumandan karı unuttu saymayı. Bıraktım konu dışında sarmayı. İstedi ıslanmayı. Türkçe rap baba parayı diyezi sadece dinledi Jiyan babayı. Zazallar trap sosayı. Polisler arar Zaza'yı. Türkiye dinledi French bozayı. Gezerken Dazi Zafer Plaza'yı. Ayırdım kendime tabii ki parayı. Tabii parayı, tabii parayı. Esmer harcadım zamanı ama daha çok sevdim sarıyı. Bagdat trafik Bagdat yaşıyorum fast life. Turkish Batman Arabi kompakt tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam. Bagdat Bagdat trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompakt tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam.